Birlikte Minecraft Buildcraft'ın üçüncü bölümüne devam ediyoruz. Önceki bölümde hatırlarsanız arkamda duran şeker kamışı farmını yapmıştık. Ve bu bölümde de yeni bir build yapacağız. Her neyse uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Bugün basit bir tarla farmı yapacağız. Şimdi bunun için de bize lazım olanlar. Diyelim ki kabak. Biz normal buğday farm yapalım. Ardından ihtiyacımız olanlar. İstediğiniz bir blok. Ben yine pürüzsüz taş kullanacağım burada. Şimdi onun dışında bize şuradan geliyoruz. Bize dağıtıcı lazım. Bir adet şalter, biraz redstone tozu ve biraz da su kovası lazım bize. Şimdi evet tarlam ha dur, tamam. Şimdi ilk önce ben üç sıra yapacağım. O yüzden üç tane buraya dağıtıcıyı koyuyorum. Uçmadan çıkalım. Şimdi ardından üstüne hemen redstone tozlarımızı yerleştiriyoruz. Buradan bloklarımızı yerleştiriyoruz. Hey sen, kanalıma abone ol.
Hey sen, kanalıma hala abone değilsen
Kanalıma abone ol. Video like atmadıysan video like at. Bunları yaptıysan çok teşekkürler. Hadi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hemen. Buradan şöyle çekiyoruz bloklarımızı. Nerede bu? Ha, buradan. Ben bu ha su sekiz blok ilerlediği için maksimum sekiz blok ilerleyebilirsiniz. Ben altı blok yapacağım. Çok da uzun olmasın. Şimdi ilk öncelikle fırlatıcılarımızın içine şuradan sularımızı ekliyoruz. Su kovaları. Su kovalarımızı koyuyoruz. Şimdi evet. Ardından redstone tozu çekmeye devam ediyoruz. Hemen istediğiniz bir yere koyabilirsiniz. Ben buraya koydum. Şimdi test yapalım. Açtık. Sular gitti. Ama şunu tamamlayalım arkadaşlar.
oluyor.
Yoksa belki bozulabilir. De tamamlayalım. Evet, bu şekilde. Şimdi ardından kapattığımızda hop. Ha, dur. Bir daha açmalıyız. Hop. Tamam, suları çekti. Ben şimdi kapatalım. Evet. Şimdi klasik işlem. Tohumları ekeceğiz.
Şimdi nerede? Şuradan netherite çapa. Şimdi arkadaşlar ben tohumları ekip geliyorum. Evet arkadaşlar, tohumları ekip geldim. Şimdi farmımızın diğer sıradaki şeyi de depolama. Şimdi depolama için gerekli olan malzemeyi ben alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gerekli olan malzemeyi aldım. Biraz huni, biraz da sandık. Şimdi ilk öncelikle ben garanti olsun diye iki kaç oluyor bu? Tamam. Ha. Şöyle alt blok bir yer kazıyorum ve buraya hunilerin şu tarafa, şöyle şu tarafa bakması lazım. Şimdi tohumdan anam yanlışlıkla kırdım ama her neyse. Şimdi şu toprağa bakacak şekilde hunilerimizi yerleştiriyoruz. bir, iki. Şimdi bir, iki, üç, bir, iki. Nereye koydum ya? Şimdi oraya koydum. Ardından da üç. Evet. Bunları yaptıktan sonra bu köşedekini kırıp şu huniye bakması lazım. Hop oldu. Ardından bu yine bu köşedeki huniyi kırıp ortadaki huniye baktırıyoruz. Ve ardından da isterseniz sandık, isterseniz varil kullanın. Daha doğrusu fıçı. Ben burada sandık kullanmayı tercih ettim. Şuraya dolduralım da. Evet, sandığımızı koyuyoruz. Şimdi arkadaşlar test etmek için ben hemen bunları bir büyütüp geleyim. Büyütüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ekinle büyütüp geldim. Şimdi sistemimizi şöyle büyüteyim. Aktif ediyoruz. Ve hop. Gördüğünüz gibi sıfır sıkıntı. Ana niye takıldın? Her neyse. Ama gördüğünüz gibi hop ekinlerimiz buraya ulaştı. Pıt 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 diye geliyorlar. Bunlar takılma sebebi sanırım şu şey. Ama her neyse sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Şimdi bunu kapatalım. Evet. Şu şekilde artık bir iki farmımız oldu. Neyse arkadaşlar, videoyu ben burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz.